Ömer, Üstadımız Emirdağ lahikasında kendisinin seyit olmadığını, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ise seyit olacağını şu şekilde bildiriyor. Ben kendimi seyit bilemiyorum.
Üstadımız, ben kendimi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan bilemiyorum. Ben seyit değilim diyor.
Bu zamanda nesiller bilinmiyor. Halbuki ahir zamanın o büyük şahsı,
Yani Hazreti Mehdi aleyhisselam. Dikkat edelim, üstadımız ahir zamanda gelecek bir şahıstan bahsediyor. Mehdi şahs-ı manevi olacak demiyor.
Âl-i Beyt'ten olacaktır.
Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olacaktır. Demek ki Mehdi aleyhisselam Peygamberimizin soyundan yani seyit olacak. Üstadımız ise kendisinin seyit olmadığını söylüyor. İnşallah.
Ömer, bazı kimseler ise Bediüzzaman seyit olduğunu biliyordu ama gizliyordu diyorlar. Bu kişilere üstadımız muhakematta en güzel cevabı veriyor. Seyit olmayan seyidim ve seyit olan değilim diyenler. İkisi de günahkar ve duhul ve huruç yani isyan haram oldukları gibi
Yani seyit olmayan birinin ben seyidim demesi gibi seyit olan birinin ben seyit değilim demesi günah ve haramdır diyor üstadımız.
hadis ve Kur'an'da dahi ziyade veya noksan etmek memnudur.
Yani yasaklanmıştır. Yani seyit olan birinin ben seyit değilim demesi Kur'an'a ve sünnete uygun değildir. Üstadımız da seyit olsa bunu saklamaz, açıkça söylerdi. Evet seyidim, şerifim ama Mehdi değilim der. Kendisinin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olduğunu ifade etmekten büyük onur duyardı.
Evet.
Ancak üstadımız açık ve net olarak seyit olmadığını söylüyor.
Evet.
İnşallah. Müslümanlar bu konuda çeşitli yorum ve tevillere değil, Üstadımız Hazretlerinin açık ve net beyanlarına itibar ederler inşallah.
İnşallah.